Devam edelim. Şimdi biliyorsunuz Ümit Özdağ Sayın Kılıçdaroğlu ile arasında gizli bir protokol olduğunu açıkladı.
Evet.
Bu altılı masa tarafından da şaşkınlıkla karşılandı. Bunu bilmediklerini de ifade ettiler. Şimdi Ümit Özdağ yeni açıklamalar daha yaptı. Bir izleyelim bakalım.
İki bakanlık daha ama en önemlisi İçişleri Bakanlığı. Bunun dışında konuştuklarımız bakanlıklar Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ydı. İlk kez açıklıyorum. Ama bunlar konusunda bir yazı metninde anlaşmadık. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda konuştuk. İçinden gelen birisinin başkan seçilmesi kaydıyla görüşüldü.
Şimdi Ümit Özdağ bazı bakanlıklar teklif edildi. Konuşuluyordu aslında kulislerde. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı da bir canlı yayında dile getirmişti. Kendisi de çıktı ve itiraf etti. Neler söyleyeceksiniz? Şimdi iki bakanlık daha demiş.
Milli Eğitim iki daha gitmiş.
Evet.
Ya Duygu Hanım ne kadar ayıp bir şey, farkında mısınız? Yani bakanlıkları babalarının malları gibi dağıtmışlar.
Pazarlık usulü bir,
Al bu bakanlık 4 tane sana, yeter ki bize gel. 3 tane. Diğerlerinin de haberi yok. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir yönetim tarzı olabilir mi?
hayali bir dağıtım yani. Daha ortada bir şey yok.
Ama
Siz dağıtım yapıyorsunuz, bakanlıkları dağıtıyorsunuz.
bak şimdi burada dürüst davranan seversiniz sevmezsiniz.
Yani bu gerçekçi değil.
Aksi istikamette düşünürsünüz. Evet, %99.9 belki konularda aksi istikamette düşündüğüm bir kişidir Ümit Özdağ.
Hı hı.
Yani fikirlerine uymuyor. Benim fikirlerimle aynı değil. Ümit Özdağ yalnız burada dürüst bir davranış yapıyor. Ne diyor? Bu bakanlıkları bana vereceğini söyledi diyor. Protokolü imzaladık diyor. Yalan söylemiyor ki.
Hı hı.
Doğruyu söylüyor. Şimdi burada düşünmesi gereken efendim
Neden yapıyor bunu sizce? Yani ikisinin arasındaki bir protokolü neden gündeme getiriyor şu anda? Başka bir şey mi yaratmak istiyor oradan?
şimdi bir şey söyleyeceğim. Onun da kendisine bazı ithamlar yapılıyor. Sen gittin orada hangi pazarlığı yaptın diye. O da kendi dönüyor kitlesine diyor ki merak etmeyin ey Zafer Partililer. Ben sizin hakkınızı savundum. Kendi hakkım gibi. İçişlerini aldım, MİT'i aldım diyor. O da bir parti genel başkanı.
İki tane daha almış Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı, evet.
Şimdi milli eğitimle kültürü de almış, onu bilmiyorduk. Turizmi de almış. Yani kendi adına Zafer Partililer adına almış.
İyi bir pazarlık yapmış aslında baktığınızda, değil mi?
Şimdi bunu istemiş ve almış. Şimdi Ümit Özdağ bunu istedi diye Ümit Özdağ suçlayamazsınız ki. Ümit Özdağ istemiş, karşı tarafta getirmiş, bununla alakalı demiş tamam ben sana bu bakanlıkları veriyorum demiş. Vermeseymiş. Kim zorladı onu? Şimdi burada düşünmesi gereken Sayın Akşener.
Evet.
Saadet Partisi. Diğeri kalanları çok şey yapmıyorum. Onlar zaten aldılar, vekillikleri götürdüler ya. Onun için çok önemli değil onlar için de. Yani bakıyorsunuz.
Hem vekillikleri aldılar hem de talihsizlikti dediler. Yani o da bir tezat aslında, anlaşılır yanı yok.
Evet, talihsizlik de dedi. Evet. Yapacak bir şey yok artık. Onu da Kılıçdaroğlu düşünecek.
Evet.
Ama <laughs> buradaki mesele şu. Bakıldığı zaman Sayın Akşener'in burada şunu düşünmesi lazım. Sayın Akşener, yarın genel yönetimlerle ilgili bir ittifak oldu. Size yine sözler verdi Kılıçdaroğlu ama kapalı kapılar arkasından gene böyle işler çıktı. Ne yapacaksınız? Veya başka bir soru sorayım. Yarın düşünsenize Pervin Buldan geliyor. Elinde bir belge. Benle de bu protokolü yaptı diyor. Ne diyecekler?
Diyecekleri hiçbir şey yok. Ama buna rağmen İYİ Parti yine gidip onlarla ittifak yapabilir. Yani bunu söyleyeyim yani.
Aslında seçim döneminde HDP'den böyle bir iddia da vardı. Kapalı kapılar ardında değil mi verilen sözler açıklansın gibi.
Evet. Sakık söylemişti.
Evet.
Evet.
O da çıkabilir.
Ama buna çıkabilir.
Bakalım.
Burada şunu görmek lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir etiği yok.
Hı hı.
Koltuğu alalım da nasıl alırsak alalım.
Evet.
Yeri gelirse Ümit Özdağ ile anlaşırız. Yeri gelirse PKK terör örgütünün övgülerini alır, ona da tek kelime etmeyiz. Ha bu arada şunu söylemek istiyorum. Bazı Instagram'dan, Twitter'dan bir video çektik. 4-5 milyon civarında izlendi şu anda toplamda. Burada bir şey söylemek istiyorum. Vatandaşların bazıları diyor ki işte Kılıçdaroğlu size hakaret etti, dava açın falan. Bakın ey Cumhuriyet Halk Partililer. Buradan özellikle söylüyorum. Hepinize de rica ediyorum. Lütfen beni dava edin. PKK terör örgütünün desteklediği Kılıçdaroğlu dediğim için lütfen beni dava edin. Allah'ın izniyle gider mahkemede hakimlere de bunları sunarız da bu işte resmileşir diye ben de sevinirim. Bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerine, başta Sayın Kılıçdaroğlu'nun avukatlarına sesleniyorum. Siz PKK terör örgütünün desteklediği Kılıçdaroğlu'sunuz. Bununla ilgili beni dava edebilirsiniz. Ben bunu mahkemede ispatlamaya hazırım. PKK terör örgütünün liderleri, terörist başları, altılı masa umut masasıdır. Kılıçdaroğlu için övgüler dizmediler mi? Bunları götüreceğiz, mahkemeye sunacağız. Kamuoyunun bildiği şeyler bunlar. Kızmayın o yüzden bu tür şeylere diyor. Diğer konuya geçelim diyor.
Evet.